Çocuklar, her dilde olduğu gibi Türkçe'de de bazı ses olayları var. <clears throat> Bunları birinci dönem görmüştük. Birinci dönem seslilerle ilgili olayları görmüştük. Büyük büyük ün duyumunu hatırlayın. Şimdi ikinci dönemde ünsüzlerle ilgili ses olaylarından bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi ve en çok karşımıza çıkanı ünsüz benzeşmesi. Ünsüz benzeşmesinin bir diğer adı da sertleşme diye bazı kaynaklarda görebilirsiniz. Şimdi bizim alfabemizde 21 tane ünsüz harf var. Bu 21 tane ünsüz harf oluşurken farklı şekiller alıyorlar. Ağzımızın, konuşma organlarımızın farklı yerlerinde oluşuyorlar. Bazıları çok yumuşak hareketlerle oluşurken bazıları sert hareketlerle meydana geliyor. Ağzımızdan sert hareketlerle çıkanlara sert ünsüz, yumuşak hareketlerle çıkanlara da yumuşak ünsüz diyoruz. Mesela F harfini çıkarmak için dişlerimi dudaklarımın üstüne koyuyorum ve havayı sızdırıyorum. F. S harfini söylemek için dişlerimin arasından havayı itiyorum. T harfini çıkarmam için dilimi dişlerime vuruyorum. Bunun gibi bu fıstıkçı Şahap'taki gördüğünüz bu ünsüzlerin hepsi ağzımdan sert hareketlerle çıkıyor. Onun için bunlara sert ünsüz diyoruz. Bunları bilmeniz zor. Bu kodlamayı aklınızda tutun. Fıstıkçı Şahap'taki ünsüzler sert ünsüz. Bunları niye bileceğiz? Çünkü Türkçe sözcüklerde ekler ve sözcükler, kökler ve ekler bir araya gelirken bazı ses olayları oluyor. Bunları öğrenmek için. Şimdi kuralımız şu. Türkçe bir sözcüğün sonunda eğer bu sert ünsüzlerden biri varsa, bu sert ünsüz huysuz biraz, yanında yumuşak bir ünsüz istemiyor. İlla diyor bana benzeyen birisi olsun diyor. Ve o yanındaki yumuşak ünsüzü istemiyor, yolluyor. Yerine sert bir ünsüz getiriyor. Örnek verelim. Mesela kitap sözcüğü. Kitap sözcüğünün sonundaki P sesi sert bir ses. Diyelim ki kitapcı. C ekini getireceğiz. C ekindeki C yumuşak bir ünsüz. P sesi, bu sert ses huysuz olduğu için yanındaki bu yumuşak sessizi yolluyor gidiyor. Sen git diyor. Yanıma diyor benim sert bir sessiz gelsin diyor ve C'yi Ç yapıyor. Böyle iki tane sert ünsüz yan yana geldiğinde bilin ki orada bir ünsüz benzeşmesi olmuştur. Ama bunu nerede arıyoruz? Sözcüğün köküyle ekinde arıyoruz. Sözcüğün kökünde ünsüz benzeşmesi olmaz. Köküyle eki arasında olur. Bu bir yapım eki de olabilir, çekim eki de olabilir.
Tamam. Mesela simit. Simitçi diyeceğiz. Simitçi diyemiyorum. Niye? T sesi sert bir şekilde çıkıyor ağzımdan. C sesi yumuşak çıktığı için ikisini arka arkaya söylemek zor. İkisini de sert şekilde söylersem daha rahat söyleyebilirim. Simitçi değil, simitçi gibi. Mesela park, parkta geziyorum. Parkta ismin D, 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 D halini hatırlıyorsunuz. İsmin D hali. Bu ünlü kalın olduğu için bu da kalınlaştı. Parkta diyemediğim için, bu sert sessiz yanında yumuşak sessiz istemediği için hangi şekle dönüşüyor? Parkta. Sözcüğün köküyle eki arasında böyle iki tane sert ünsüz yan yana gelmişse orada büyük bir ihtimal ünsüz benzeşmesi vardır. Şimdi kitabınızda sayfa 170'te 9. etkinliğe bakıyorsunuz. Bunu ben size ödev olarak vermiştim. Tekrar kontrol edin. Yanlış yaptığınız bir şey varsa mutlaka bana WhatsApp'tan ulaşın.